Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok lezzetli bir portakallı tart tarifi vermek istiyorum. Hemen yapımına başlayalım. 2 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, biraz karıştırıyoruz. Daha sonra 1 su bardağı şeker ekliyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. 1 çay bardağı süt ekliyoruz. Biraz çırptıktan sonra ununu ekliyoruz arkadaşlar. 1 su bardağı un, 1 paket vanilin, 1 paket de kabartma tozunu ekliyoruz ve eleyerek ekliyoruz karışımımıza. Arkadaşlar her un farklı olduğu için siz duruma göre biraz daha ekleyebilirsiniz. Ve karıştırıyoruz. Son olarak da rendelediğimiz 3 tane portakalın kabuğunu ekliyoruz arkadaşlar. Ve karıştırıyoruz. Tart kalıbımızı arkadaşlar tereyağı veya margarin kullanarak yağlıyoruz. Hamurun kalıba yapışmaması için üzerine un serpiyoruz. Ve sonra kek hamurunu tepsimize döküyoruz arkadaşlar. Fırınımızın derecesi 200 derece arkadaşlar. Önceden ısıtıyoruz. 20-25 dakika kadar kekimizi pişiriyoruz. Portakallı jele geçelim arkadaşlar. 3 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı su ve 1 su bardağı da portakal suyu ekliyoruz ve karıştırıyoruz.
Topağını iyice dağıtıyoruz arkadaşlar. Ve ocağa alıp karıştırarak yavaş yavaş pişirmeye bırakıyoruz. Jelimiz kaynadı arkadaşlar. Bu şekilde 2 dakika daha kaynatıp altını kapatıyoruz. Kekimiz çıktı arkadaşlar. Jelimiz de kaynadıktan sonra arkadaşlar ilk sıcağı çıktıktan sonra kekimizin üzerine döküyoruz. Kekin süslemesi için arkadaşlar ben portakal ve çilek kullandım. Siz de istediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Kekiniz soğuyunca servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Arkadaşlar videomuzu beğenip bizlere abone olmayı unutmayalım lütfen.